Merhabalar. Hayvanat Bahçesi başlıklı 25 Ocak 2020'de yazmış olduğum blog yazımı okuyorum. Hayvanat bahçesi denince halen çocuklara hayvan sevgisini aşılayacağı düşünülen ortamlar mı geliyor akıllara acaba? Benim mi? Benim aklıma yalnızca ve yalnızca doğal yaşam ortamından zorla uzaklaştırılmış, kafese kapatılmış mutsuz canlar geliyor. Yaşama sevinci elinden alınmış, çaresiz canlar. İçim paramparça oluyor. O canlara yardımcı olamamanın, dertlerine çare bulamamanın, güçsüz kalmanın, sesini duyuramamanın derin üzüntüsünü yaşıyorum. Tıpkı sirkler gibi hayvanat bahçeleri de hayvanlara olan sevginin, ilginin değil, eziyetin, empati kuramamanın en net göstergesi olan yerler değil mi? Hayvanların kobay olarak kullanıldığı deneyler, yük taşıtıldığı, dövüştürüldüğü, özgürlüklerinden uzaklaştırıldığı durumlar, hepsi aynı hastalıklı zihniyetin sonucu değil mi aslında? Tüm bu üzücü tablolar aynı tip insansıların bencil yaklaşımlarının sonucu değil mi? Düşünün bir kere. Sizi evinizden koparıp hiç istemediğiniz, sevmediğiniz bir ortama, hatta parmaklıklar ardına kapatsalar ve sürekli birileri gelse ziyaretinize. O kafeslerin içindeki sizlere sanki sizi seviyormuş, önemsiyormuş gibi bir tavırla yaklaşsalar, hoşunuza gider miydi acaba? Kısıtlanan özgürlüğünüzle kaybettiğiniz yaşama sevinciniz geri gelir miydi dersiniz? Boşuna dememişler. Bülbülü altın kafese koymuşlar da ah vatanım demiş diye. Hayvanat bahçesi hayvanların mutlu olduğu bir yer midir sizce? Onların penceresinden baktınız mı hiç duruma? Sizi böyle sınırlı bir yerde zorunlu olarak konumlandırsalar kendinizi nasıl hissederdiniz? Sırf insanların kendi aralarında kullandıkları sözlü iletişim aracı olan konuşmayı bilmiyor ve kullanamıyorlar diye onlara bu tip dayatmaları yapma hakkını insanoğluna kim veriyor acaba? Anne babaların çocuklarını alıp güya hayvanları tanıtmak ve sevdirmek için götürdükleri bu yerler, hayvan dostlarımızın özgürlüklerinin elinden alındığı açık hava hapishanelerinden başka bir şey değil aslında. Bunu görebilmesi için insanoğlunun o yerlerde yaşatılması mı gerek illaki? Sokaklar hediye gibi bir hevesle, çoğunlukla da düşünülmeden ve para ödenerek alınıp umarsızca terk edilen hayvanlarla dolu. Vicdanı tertemiz, yani vicdanını hiç kullanamamış, kullanmamış insansıların marifetleri hep bunlar. Anlık heveslerle düşünmeden atılmış, bencilce adımların sonuçları. İnsanoğlu denen sözde üstün canlıların diğer canlılara eziyetinin acımasızlığının sonucu bu.
Hayvanat bahçelerine gidilmesindeki temel amaç, çocuklarına hayvan sevgisi aşılamaksa güya, öncelikle bakış açılarını değiştirip vicdanlarını yeniden inşa etsinler bence. Hem de hızla. Hayvanların da can taşıdığını, duyguları olduğunu, sırf insanlarla aynı dili konuşmuyor diye tüm bu acımasız yaklaşımları hak etmediğini hatırlasın bu insansılar önce. Evet, benim nezdimde kim olursa olsunlar insansı tanımına layık bu tipler. İnsansı, yani insan görünümündeki ruhsuz ya da cani ruhlu insanlar benim tanımımla. İnsansı sözcüğü de benim kendi bulduğum anlatımım. Yani pelinsel bir terim. Hani sarımsı der gibi, beyazımsı der gibi insansı. Yani insan gibi görünen ama insan olmayan. Diyorum ki bu insan sandıklarımız sokağa terk edilmiş çaresiz canlara evlerini açmak yerine neden arşın arşın yol gitmeyi seçerler? Neden parmaklıklar ardındaki hayata küsmüş canlar ile hayvan sevgisi aşılayacaklarını düşünürler ki acaba? Aslında yanıt çok basit. Bunu yapmak çok daha kolay, çok daha masrafsız, üstelik de vicdan rahatlatıcı. Ne de olsa anne baba olmak, çocuğuna her şeyin en iyisini aşılamak demek değil midir biraz da? Yine dönüp dolaşıp aynı noktadayız işte. Herkes anne baba olamaz. Olmamalı da bence. Yani yalnız doğurmakla anne baba olunamaz işte. Anne baba olmak yoğun emek, bol sevgi, derin sabır ve en önemlisi de tüm canlıların yaşam hakkına eşit saygı duymak ister. Geçen yıllarda Instagram hesabımda paylaştığım ve birebir katıldığım çok önemli bir videoyu bugün tekrar paylaştım. Ne hakkında mı? İnsanların hayvanlara yaptığı eziyetlerin aynısı ya insanlara yapılsaydı nasıl olur diyor. Yani dünya tersine dönseydi ne olurduyu konu alan çok özel bir video. Neden mi paylaştım? Farkındalık olur belki diye. Neden mi bugün paylaştım tekrar? Elazığ depreminde canla başla can kurtaran can dostlarımız hayvanların insanlara olan yardımlarını gördükçe onların da bizler gibi gerçek hayvanseverlerin mutlak yardımına ihtiyacı olduğunu yine yine yeniden gördüğüm için. Evet, iç geçiriyorum okurken. Çok üzülüyorum çünkü. Tüm canlıların yaşam hakkı eşittir diye düşündüğüm için. Hayvanat bahçelerine mahkum edilen canlar artık özgür bırakılsın diye haykırmak istediğim için bu paylaşımım. Birilerinin bir şeyler yapması gerek. Ve o biri benim. O biri sensin. O biri biziz diye düşündüğüm için. Sonuç alana kadar vazgeçmeden, pes etmeden, kararlılıkla bu yolda çabalamamız gerek diye düşündüğüm için.
Hayvanların acıları bizlerin eğlencesi olmamalı. Olmasın. Ve diyorum ki lütfen sizler de özellikle sosyal medyada farkındalık amaçlı kullanılan hashtag denilen etiketlere bir kulak verin. Hayvanat bahçeleri kapatılsın. Sirklere hayır. Hayvanat bahçelerine hayır. Hayvanlar hediye değil. Hayvanlar eşya değil. Hayvanlar satılık değil. Atlara özgürlük. Tüm canlıların yaşam hakkı eşittir. Yunuslara özgürlük. Faytona hayır. Hayvan deneylerine hayır. Hayvanlara işkenceye hayır. Hayvanlar kobay olmasın. Hayvanlar dövüştürülmesin. Çünkü onlar da can ve çünkü onlar da en az bizim kadar yaşam hakkına sahip. Tüm can dostlarımız evlerine dönsün artık. Dönsün ve özgürce yaşasın kendi doğal ortamında. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.